Evet gençler, T Y T Coğrafya deneme kitabımızdaki denemeleri çözmeye devam ediyoruz. dokuzuncu denemedeyiz. elli deneme olacak toplam. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdakilerden hangileri stratosfer özellikleri arasında yer alır? Gazların en yoğun olduğu katmandır. Jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları görülür. Su buharının tamamı bu katmanda bulunur. Ozon tabakasının büyük bir kısmı bu katmanda yer alır. Bakalım hemen şöyle. Gazların en yoğun olduğu katman ilk katman olan troposfer. Dolayısıyla bakın biz ikinci katmanın özelliğine bakıyoruz. Bir yanlış. Jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları stratosfer ikinci katmanda görülüyor. Su buharının tamamı bu katmanda bulunur diyor. Su buharının tamamı birinci katman yani troposferde bulunur. Yanlış. Ozon tabakasının büyük bir kısmı bu katmanda yer alır. Evet, ikinci katmanda yani stratosferde ozon tabakası bulunur. iki ve dört doğru. Cevabımız D seçeneği olur. Soru iki. Bu alanların hangisinde sel ve taşkınların görülme sıklığı daha azdır? Haritada numaralı yerler var. Sel ve taşkın riskinin az olduğu yere bakacağız. Yağışların az olduğu yerde sel ve taşkınlar az olur. Mesela çöllerde ya da kutba yakın yerlerde. Çünkü kutba yakın yerlerde kar yağışı daha fazla. Dolayısıyla cevabımız üç numara yani C seçeneği olur. bir numaralı yer okyanus kıyısında ılıman okyanus iklimi diyebiliriz. iki ılıman okyanus iklimi yani yağışın fazla olduğu yerler. Bizdeki Karadeniz iklimi gibi düşün. dört numara Muson ki sel ve taşkınların en fazla olduğu yer burası Bangladeş. beş numara Endonezya yine yağışların fazla olduğu yer. Cevabımız zaten C seçeneği olmuştu. Yukarıda özellikleri verilen kayaç aşağıdakilerden hangisidir? Sert kristal yapılı minerallerden meydana gelen tane görünüşlü magmatik bir kaya türüdür. Magmanın yer kabuğu içinde soğumasıyla oluşmuştur. Doğadaki en sert taşlardan biridir. Neme dayanıklı bir taştır. Taşın orijinal renkler arasında beyaz, kırmızı, açık gri, yeşil, koyu gri, pembe gibi renkler yer alır. Kireç taşı, granit, bazalt, şist, çakıl taşı. E tabii ki bu granit arkadaşlar. Çünkü magmanın yer kabuğu içinde soğumasıyla oluşmuştur diyor. Yani iç püskürük, lavlar yüzeye çıkamadan yer kabuğu içerisinde katılaşmış. İşte biz onlara iç püskürükler diyoruz. Granit, siyenit, diorit, gabrit. Hocam peki hikayesi var mı? Temel ve Dursun fay hatlarında gezerken yer altında yaşayan itler görmüşler. Granit, siyenit, diorit, gabroit. Eğer lavlar yüzeye çıkarsa biz onlara dış püskürük diyoruz. Bazalt, andezit, obsidyen, tüf. Hikayesi şöyle. Temel Dursun'un bazanın altında küller üzerinde gri renkli bazalt, pembe renkli andezit ve siyah parlak renkli obsidyen sakladığını görmüş. Dursun'a, Dursun gri renkli bazalt taşını getir, Diyarbakır'a sur yapalım demiş. Pembe renkli andezit taşını getir, Ankara Kalesi'ni yapalım demiş ve siyah renkli obsidyen taşını getir, alışveriş yapalım demiş. Yani Diyarbakır surları bazalt taşından yapılmıştır. Ankara Kalesi andezit taşından yapılmıştır. Obsidyen de paranın icadından önce para yerine kullanılmıştır. Tüf de püskürük kayaçlar içerisinde en zayıf olan yani o peri bacalarının gövdesi.
Tortul kayaçları kimyasal, kırıntılı ve organik olmak üzere üç gruba ayırıyoruz. Kimyasal dediğimiz kireç taşı yani kalker, alçı taşı, jips, traverten ve kaya tuzu. Hikayesi şöyle: Temel ve Dursun Denizli'deki Pamukkale travertenlerine gidiyorlar. Temel Dursun'a bu travertenlerin benzerini biz yapamaz mıyız diyor. Dursun da Temel'e sen en iyisi kireç, alçı ve tuz getir. Bu kimyasal karışımdan travertene benzer şekil yapalım diyor. Kireç, alçı, tuz. Bu kimyasal karışımdan travertene benzer şekil yapalım diyor. Kırıntılı tortul yani bizim kayacımız küçük parçalara ayrılacak. Konglomera yani çakıl taşı, onun daha küçüğü kum taşı, kil taşı, mil taşı. Antrasit, taş kömürü, linyit bunlar birer kömür türleridir. Mercan kayada yine denizde yaşayan kabuklu bir canlı. Organik tortul kayaçlar. Başkalaşım kayaçları ise püskürük ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç etkisi ile bambaşka bir kayaca dönüşmesi yani yani başkalaşması ile oluşmuşlardır. Mermer kalkerin başkalaşmış halidir. Gnays granitin başkalaşmış halidir. Elmas da kömürün başkalaşmış halidir. Hikayesi şöyle: Temel ve Dursun Topkapı Sarayı'ndaki kaşıkçı elmasını çalmak istiyorlar. Temel sarayın mermer kapılarını yavaş yavaş açarken Dursun Temel'e gnays, very good, çok güzel diyor. Temel de Dursun'a sus bekçi duyacak diyor. Gürültüyü duyan bekçi bunlara doğru koşarken Temel Dursun'a senin yüzünden kaşıkçı elmasını çalmak başka bir bahara kaldı diyor. Evet, işte kayaçlarla ilgili hikayelerimiz. Cevabımız B seçeneği olmuştu. Soru dört. Ülkelerin nüfus piramitleri ülke hakkında belirli bilgileri vermeleri bakımından önemlidir. Yukarıdaki nüfus piramidine sahip bir ülke ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi bu ülkenin geri kalmış olduğunu çok net görebiliyoruz. Çünkü piramit tabanı geniş yani doğumlar fazla, piramit tavanı dar yani ölümler de fazla, geri kalmış ülke. Mesela Somali neden olmasın? İthalatında sanayi ürünleri önemli yer tutar. Yani sanayisi olmadığı için dışarıdan sanayi ürünü almak zorunda. Doğru. Kentsel nüfus oranı düşüktür. Yeri kaldığı için ihracatında ham madde önemlidir. Çünkü o ham maddeyi işleyecek sanayisi yoktur. Doğru. Kişi başına düşen milli gelir düşüktür tabii ki. Genellikle ikincil ekonomik faaliyetler yaygındır. İkincil ekonomik faaliyet dediğimiz nedir bizim? Sanayi. E, geri kalmış bir ülkede sanayi faaliyetlerinin yoğun olması mümkün değil. Cevabımız da E seçeneği olur. Soru beş. Bölge sınırları bölgeyi oluşturma amacı ve ölçütlerine göre değişiklik gösterebilir. Sınırlardaki bu değişiklik türlerin hangilerinde daha kısa sürede değişebilir? Unutmayın, beşeri bölgeler daha kısa sürede değişir. İklim doğal bölge, biz beşeri bölge alıyoruz. Nadas yani tarlanın bir yıl dinlendirilmesi. Tarım dediği için insanla ilgili beşeri bölge. Peri bacaları doğal, askeri bölge insanla ilgili beşeri bölge. Yani iki ve dört cevabımız da D seçeneği olur. İşte biz bölgeleri şekilsel ve işlevsel olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İşlevsel bölge daha çok hizmet sunma şeklinde düşünebilirsin. İşte plan bölgeleri, istatistiki bölgeler, yönetim bölgeleri gibi. Şekilsel bölgeleri de doğal şekilsel, beşeri şekilsel olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Mesela dağlık bölgeler Doğal şekilsel bölgelerdir. Sık nüfuslu bölgeler beşeri şekilsel bölgelerdir diye düşünebiliriz. Cevabımız da D seçeneği oldu. dokuzuncu denememizi tamamladık. onuncu denememizde görüşmek üzere. Kaydetmeyi ve abone olmayı unutma.